Amerika'dan Namibya'ya götürülen kangallar 1994 yılından beri burada sürüleri ve dolaylı bir şekilde de çitaları koruma görevini sürdürüyor. Doktor Laurie Marker tarafından 1970 yılında kurulmuş olan Çita Koruma Fonu'ndaki kangallar, köylüler ve sürüleri için vazgeçilmez bir öneme sahip. Çünkü kangalların cüssesi ve tehditkar ses tonu çitaları sürülerin yanına yaklaştırmıyor. Zamanında çiftlik hayvanlarına saldırdıkları için çiftçiler tarafından öldürülen çitalar artık Namibya hükümetinin ve Doktor Marker'ın girişimiyle koruma altında.
Are you ready? Come. There. Oh, morning. So the dogs, we're raising these two little puppies here now. Ushi is our youngest. No, Pinda's our youngest. Born here. And her grandmother is Tiger. Well, you'll see, we've got like 5 generations happening here.
What type of dogs are they?
They're an Anatolian Shepherd. They're from Turkey.
Oh, really?
They're the Kangal breed of the Anatolian Shepherd, which is a really important thing.
Kangallar yakın bir zamana kadar Kenya, Botswana, Zimbabwe, Güney Afrika, Cezayir ve İran'da da koruma programlarında yer alacaklar.